Efendim merhaba, hoş geldiniz tekrar videoma. Bugün bir örnekleme ile size siyasal sistemin içine düşmüş olduğu bu çıkmazın temel nedenini anlatmaya çalışacağım. Bu fikrimi paylaşmaya çalışacağım. Şimdi bir milletvekili olduğunuzu düşünün. Yani ben bir milletvekiliyim ve bir milletvekili olabilmek için acaba neler yaptım? Tabii ki öncelikle yıllarca siyaset yaparak, onun bunun elini eteğini öperek, evet efendim, sepet efendim diyerek, kendi görüşlerimi hep törpüleyerek efendim, hatta kendi ideallerimi bile nasıl diyeyim, onun keskinliğini düşüre düşüre, sulandıra sulandıra, çünkü o partide, o siyasal görüşte ya da o siyasal toplumda tutunabilmem için kendimle ilgili olan her şeyi partimle ilgili hale getirmeye çalışarak, onunla uyumlamaya çalışarak bugünlere geldim. Öbür türlü bu partide tutunabilmemin ve buralara kadar çıkmamın bir imkanı var mıydı? Yoktu. Ve bir şekilde bir yıllardan sonra ya da belki ünlü olduğumdan bilemiyorum, siyasal partinin liderine ulaşabildim ve o da benden hoşlandı. Tabii ki hoşlanması tamamen duygusaldı. Yani işine yarıyor muyum, yaramıyor muyum? Evet, işine yaradığım kanaatine vardı ve dedi ki, canım seni de efendim şu bölgeden şu sırada milletvekili adayı listesine koyuyorum. Ne kadar güzel. Ben de çok mutlu oldum ve seçimler geldi ve partim başarı gösterdi ki ben de o seçim bölgesinin o sırasındaki kişi olarak milletvekilliği mazbatamı almaya hak kazandım. Evet, aslında ben o seçim bölgesinde oturmuyorum. Beni kimse tanıyor mu? Yok. Yani evet, tanınan bir adamım ama o seçim bölgesinin insanlarla hiç muhatap olmuşluğum yok. Orada oturmuyorum. Onların dertlerini bilmiyorum. Çok da umurumda değil. Şimdi bir gün birileri bana ulaştılar ve dediler ki biz sizin seçim bölgenizin seçmenleriyiz ve böyle bir sıkıntımız var. Lütfen bununla ilgili size arz ettiğimiz tedbirleri alınız. Allah Allah dedim, yani <laughs> kimsiniz siz, ne alaka şimdi yani? <laughs> Ne? Ben şimdi meclise sizin sorununuzu mu taşıyacağım? <laughs> Ya da bununla mı ilgileneceğim? Bizim çok büyük sorunlarımız var dedim. Ama bunu içimden dedim. Seçmenlerime dedim ki tabii ki derhal ilgileniyorum. Sonra mevzuyu parti liderime ya da partide etken karar verici aşamada olan birilerine ilettiğimde tepki tabii ki saçmalamayın kardeşim. O kadar sorunumuz var bizim burada, nelerle uğraşıyoruz biz, bir de bunlarla mı uğraşacağız dediler. Başka ne diyeceklerdi ki zaten. Şimdi işin çarpıklığı burada. Yani biz bir sürü ihtiyacımız var. Bütün ihtiyaçlarımız yaşadığımız yerle, yaşadığımız alanla ilgili ve bu sorunları bilen ve bu sorunları efendim meclise taşıyan, devlette bu sorunları devletin etkin yerlerinde bulunarak, en etkin yerinde aslında bulunarak bu sorunları çözmesini istediğimiz, öyle umduğumuz birilerini biz meclise gönderdik mi? Öyle değil mi? Öyle olması gerekmiyor muydu? Ama öyle olmuyor. Ya bugüne kadar gördüğüm gerçekten milletvekilliği, yani üzerine düşen vazifeyi yerine getirmiş, başkalarını duymadım tabii, belki kendisi de biraz ünlendiği için biraz da esprili olarak anılıyordu sağda solda. Gerçekten milletvekilliğini hakkıyla yerine getiren bir kişi biliyorum, o da Kamer Genç'tir. Allah rahmet eylesin. Sırf bu niyetiyle, sırf bu görev anlayışıyla bile umarım Tanrı katında çok iyi bir yerdedir. Keşke bütün milletvekilleri bu zihniyette olsa idi, biz bu hallere hiç düşer miydik? Bir liderin ağzına bakan bir milletvekili olduğu sürece hiçbir milletvekilinin millet umurunda olmaz. Bunu bir kere iyi bilmemiz lazım. Peki biz insanlar olarak, burada yönetilen insanlar olarak dertlerimizi, sorunlarımızı kimin çözmesini bekleriz ki? Yani şöyle umuyor ve diyoruz ki biz birini seçtik. Evet. Onlar hakkaniyetli davranacaklar. Niye? Büyük adamlar. Arkadaşlar, onların hiçbiri büyük adam falan değil. Büyüklerimiz iyi bilirler. Hiçbir şey bilmezler efendim. Biz neysek onlar o. Biz ne kadarsak onlar da o kadar. Biz ne kadar biliyorsak onlar da o kadar biliyor. Bizim ne kadar zafiyetlerimiz varsa onların da o kadar zafiyetleri var. Biz bir insan, bir yönetim kademesindeki bir insan üzerinde bir kılıç sallanmalı.
Aksi takdirde kendine yontacak. Şimdi bizim temsilci olarak gönderdiğimiz insanın üzerinde sallanan kılıç bizim kılıcımız değil. Parti liderinin kılıcı. Yahut da onu destekleyen, onu sponsor olan kişinin kılıcı. Çünkü o bizi temsil etmiyor. Biz onu düşüremiyoruz da. Hatta biz onu seçmedik aslında. Yani medya parlattı bir partiyi. Biz de arkasından gittik ve oy verdik. Kimin geleceğini, kimin seçileceğini de bilmiyoruz. Biz belirlemedik ki zaten. Tanıdığımız bir insan da değil. Burada en büyük sıkıntı, en büyük çıkmaz siyasal parti sistemidir. Dünyadaki en büyük çıkmazdır bu. Bu Türkiye'ye mahsus bir şey değil. Böl partile yönet diye bir videom var. Orada kısmen anlatmaya çalıştım. Elimden geldiği kadar. Dilim döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Burada örneklendirerek anlatıyorum ki daha çarpıcı olsun diye. Üstelik Turgut Özal döneminde Türkiye'deki siyasal partiler kanunu değişip bütün o işte listeleme hikayesinin siyasal parti liderine bırakılması işi ayyuka çıkardı Türkiye Cumhuriyeti'nde. Yani sorunların aslında temelinde böyle bir başlangıç da var. Şu anda hiç konuşulmuyor o siyasal partiler kanunundaki o madde, o değişiklik konuşulmuyor. Başka dertlere düştük yani. Daha vahim dertlerimiz var. Daha ölümcül dertlerimiz var. Sıkıntı burada. Bir başka videomda seçim sistemi nasıl olmalı onu anlatacağım. Benim kendimce bir, tabii ki ütopik bir düşünce ama bize ütopya lazım. Bize ütopya layık. Ütopya olmadan gelişme olmaz. Bir ütopya koyacağız ve en sonunda ona ulaşacağız ve sonra bir ütopya daha koyacağız. İnsanlık da böyle gelişecek. Böyle cennete ulaşacağız. Yeryüzü cennetini böyle bulacağız. Peki bu milletvekili sistematiğinde, yani bu şu andaki çıkmazda bizim önümüzü açacak olan acil tedbir ne olabilir derseniz ben söylüyorum. Bağımsız milletvekili. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde yapılan efendim anketler, sayısız anketler var. Kıyamet gibi anket yapılıyor. En kötü şeylerden bir tanesi bu. Sıkıntının kaynağının göstergesi, yani sıkıntının göstergesi pardon. Nedir? Bir sürü anket yapılıyor. Ha bir anket, ha bir anket. İktidarda sıkıntı, muhalefette sıkıntı, partilerde sıkıntı var. Hiçbir çözüm üretemeyecek mekanizmalar haline gelmişler. Çünkü efendim çok farklı kavgaların tarafı olmuşlar. Milletin tarafı değil hiç kimse. Hiçbiri değil. Hiçbir parti değil. Hiçbir parti kanayan yaramıza efendim merhem olamaz. Olamaz, o niteliğini çoktan kaybetmiş durumda. Anketlerde görüyoruz o kadar çok kararsız seçmen var ki. Bu da aslında bu anlattığım sorunun göstergelerinden bir tanesi. Yapılacak en acil çözümlerden bir tanesi Bence bağımsız milletvekili. Ne kadar çok bağımsız milletvekili çıkarılır da efendim meclise gönderilirse onlar en azından bir name olurlar. Bizim adımıza bir name olurlar. Bizim de sesimiz duyulmaya başlanır. Bizim de türkümüz çalınmaya başlanır. Bizim de şarkımız söylenmeye başlanır. Bundan sonrası da yavaş yavaş gelir zaten. Bu bir adımdır. İnsanlar görürlerse ki rahmetli Kamer Genç gibi insanların çıkıp bangır bangır bölge insanını savunduğunu, kendi oy verenini savunduğunu, milleti savunduğunu, her şeye rağmen doğruları söyleyebildiğini gördükçe insanlar daha çok verirler. Bence siyasal partiler olmadan siyaset olmalı. Bizim bu kamburdan kurtulmamız gerekir diyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakınız.